Hatırlayalım, güçlendirelim ve geçişkenlik olsun. Bir, fiziki bir şeyden dolayı, bir mecburiyetten dolayı. Bir gövde ise bu, bu bizim kadim uygarlık dediğimiz şey, bir Akdeniz uygarlığı, Akdeniz uygarlığı merkezi bir uygarlıktır. Yani sadece Fernand Braudel söylediği için değil, zaten öyle. Şimdi Akdeniz uygarlığında biz söz sahibi olacak bir uygarlıksak, e, eski akrabalarımızla bir kere tekrar e, şey yapmamız gerekiyor, tanışmamız, ortak hafızamızı hatırlamamız gerekiyor ve geçişkenlik gerekiyor. Bu uygarlığın güçlenebilmesi için, güçlü biçimde Batı uygarlığının karşısında durabilmesi için kan dolaşımının çalışması gerekiyor. Sindirim sisteminin çalışması. Yani çok doğal bir sebepten dolayı. Kan dolaşımı. Yani Cezayir'le Cezayir'le Balıkesir arasında bir damar yoksa, hani bırakın damar tıkanıklığını, kültürel bir geçişkenlik yoksa o vücut çalışmaz. Çalışmayan kas zayıflar, çalışmayan beyin zayıflar, çalışmayan hafıza zayıflar, çalışmayan sanat kabalaşır, rüküşleşir, kiç bir sanata dönüşür ve yok olur. Yok olur yani. O yüzden bizim bir kültür, bir sanat kavgamız olacaksa öncelikle kaybettiğimiz şeyleri yavaş yavaş hatırlamak, envanterini çıkarmak ve onlarla yeniden buluşmak, buluşmamız gerekir diye düşünüyorum. Arkadaşımız, teşekkür ederim, benim biyografimi okurken Sirenleri Taşa Tutun kitabımdan bahsetti. İlk yazdığım kitabın başlığı oydu. <clears throat> Korkma demek aslında sirenleri taşa tutun, biliyorsunuz. Ee, siren, e, eski Yunan mitolojisinde sirenler vardır. Bunlar peri, kayalıklarda yaşayan periler. Muhtemelen Homeros'a göre bunlar anlatılıyor. Onun şeylerinde, masallarında, anlatılarında olabilir. Gemicileri, sesleri o kadar güzel ki, sesleri o kadar güzel ki gemicileri kayalıklara çağırıyorlar. Ee, gemiciler o sesi duyunca kontrollerini kaybediyorlar, kendilerini kaybediyorlar, cezbeye giriyorlar ve kayalıklara doğru gidiyorlar gemileriyle. Ve onlar da işte gemicileri öldürüp ne yapıyorlarsa yapıyorlar artık. Ganimet şu bu filan, efsane bu. Geçenlerde e, büyük İspanyol filozofu Ortega y Gasset'in bir şeyini okuyordum. Don Quixote metni vardır, tavsiye ederim. Orada şunu söylüyor, diyor ki eski bir ananeye göre, İspanyol ananesine göre sirenlerin şarkılarına, şarkılarının tesirinden, büyüsünden kurtulabilmek için gemiciler şarkıları tersten söylerlermiş. Sirenlerin kayalıklardan söyledikleri şarkıları gemiciler o büyüden kendilerini koruyabilmek için şarkılarını Sirenlerin şarkılarını tersinden söylerlermiş. Bu büyü bozumu gibi bir şey. Tersinden söyleyince sirenlerin şarkısını, sirenlerin büyülerinden kurtuluyorlar. Selamette oluyorlar. Gemilerini kayalıklara bindirmekten kurtarıyorlar ve sağ selamet yollarına devam ediyorlar. Son sözüm şu. Özellikle kapitalist Batı uygarlığının kültür politikalarının bize gönderdiği şarkılar, söylediği şarkıları biz şifrelerini çözüp tersinden söylememiz gerekiyor. Bu demek değil ki o kültürlere bigane kalalım. Hayır, asla böyle bir şey yok. Biz bir imparatorluğuz. Kültür olarak imparatorluk şeyiyiz, varisiyiz biz bir kere. İmparatorluk demek şu demektir. Bütün kültürlere açık sonuna kadar. Fakat o kadar baskın bir kendine güven var ki, o kadar büyük bir zevk, o kadar yüksek bir kültür zevki üretmiş ki, dalgınlıkla açık neredeyse. Farkında bile değil tehdit olduğunun. Tehdit olmaklığı aklın ucundan bile geçmez. Yani bizim klasik müziğimizin, şimdi Donizetti Paşa geldiğinde Dede Efendi, ee, evet adamı kovdukları için çok üzüldü tabii, kahrından öldü Dede Efendi rahmetli. Ama ve lakin Itri diyelim bir kuşak öncesine. Itri kendini Donizetti Paşa'yı ya da işte ne bileyim Itri'nin çağdaşı kim diyelim ki Beethoven ya da Bach, Sebastian Bach getirseler, Itri onunla boy ölçüşmeyi kabul eder mi Bach'ı? Bach'ı çıkarırsanız Avrupa uygarlığının Avrupa uygarlığı yani şöyle bir sarsılır. O kadar büyük bir şey, bir alan yani Bach müziği diyelim ki Beethoven da aynı şekilde, nitekim milli marşları, kıtanın milli marşı yaptılar Beethoven'ın şeyini, senfonisi filan. Şimdi Beethoven'la Dede Efendi boy ölçüşmeyi kabul eder mi? Yarışmayı kabul eder mi? Hayır, buna tenezzül etmez. Asla etmez. Çünkü biz biliyoruz ki ta yirminci yüzyıla kadar e, Londra'da konuşulamayan Türk diye bir şey var. Bir kalıp var. Türk rastgele konuşulamaz bir insandır. Öyle önüne geldiğin gibi Türk'ün karşısına çıkıp konuşamazsın. Önce bir destur lazım. Bir, bir yol aramak lazım. Bir şey lazım yani. Şimdi o kadar kendine güvenen bir klasik müziğimiz, o kadar büyük bir klasik edebiyatımız ve onun ürettiği modern edebiyat açıkçası, o kadar e, ilginç, güzel bir mimarimiz sonradan sürmemiş olmasına rağmen, o kadar büyük bir dilimiz, lisanımız, üç dilin imkanlarıyla beslenmiş bir kere. Bu doğrudan şu demek, üç ırmak birden buluşuyor ve çok büyük bir ırmağa dönüşüyor.
Bunlar zaten. Yani Batı uygarlığı dediğim şey müzik, dil, edebiyat. Bu kadar. Batı uygarlığı. Bunları alırsanız çöker. Bir şey yoktur yani. Mimari hadi diyelim bir de. Ee, peki şimdi? Şimdi dayı, dayımız. Bu ayı bizim dayımız. Bu bundan ibaret. Ee, bunu tersine çevirmek temel kavga konumuzdur diye düşünüyorum ben. Ama tekrar ediyorum, bu kötü bir muhafazakarlığa asla götürmemeli bizi. Yani bu batılı, yok bilmem. Hayır. Albert Camus'un ne dediği bizim meselemizdir. İnsandır. Yüksek bir kültür üretilmişse Floransa'da nasıl bir mimari var? Dante'nin, Dante'nin e, Latince değil de İtalyan dilinde yazması İtalyan uygarlığına nasıl bir şey yapmış, katkıda bulunmuş. Cervantes niçin İspanyolcanın kuru, kurucusu, Pushkin niçin Rus edebiyatının kurucusu, bizim Yunus'umuz kimdir? Garip Yunus'umuz. Yunus bizim için hangi yardımı almak için müracaat edeceğimiz birisidir? Yoksa Yunus, aa işte güzel Yunus bak, bir takım seküler sağ olsun beyaz Türk arkadaşlarımızın dediği gibi en büyük filozoftur. Dünyanın en büyük insani şeyidir efendim, ne diyorlar? İnsancıllık şeyine, ideolojisine. Hümani, en büyük hümanist filozofumuzmuş. He he. He he. Bizim Efe var, benim oğlum sekiz yaşında. O kalıbı kullanmaya <laughs> başladı. Çok komik o. He he. Baba bir şey söylüyor bana. Yok yavrum onu yapama. He he baba diyor yani. <laughs> Şimdi he he bizim en büyük hümanist filozofumuz Yunus. He he. Çocuk yani bu. Yunus dediğiniz şair bir mucize. Bir mucizeden bir uygarlık nasıl yararlanır? Nasıl ondan ee, ondan yardım alarak, kandil yağını ondan temin ederek nasıl uzun ışıklarını yakabilir ve önünü görebilir? Bir kere bunun, bu e, amelin kendisi de bir kabiliyet gerektirir, kapasite gerektirir. Bunların hepsi çok birinci sınıf meseleler, birinci sınıf e, kavga konuları diyelim. Gördüğünüz gibi çok güzel dağıttım konuyu. Sizin sorularınız varsa onları cevaplamak isterim. Sonra da slogan atarak dağılırız hep birden. There is no question. Zaten anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Soru yoksa mesele yok.
Evet, konuşmalarından dolayı Sayın Selahattin Yusuf Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz. Hocamızın diline yüreğine sağlık. Ee,